Herkese merhaba. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Elif'in Lezzet Evi'ne arkadaşlar. Bugün erişte günümüz. Erişte yapıyoruz bugün. Şöyle hamurlarımızı açtık. İçerisine 30 tane yumurta koyduk. 15 bardak su koyduk. Tuzunu attık yeterince. Yoğurduk, sert bir hamur. Şöyle açtık, serdik. Burada bunlar şöyle biraz tesperiyor. Şöyle biraz az kurutuyoruz bunları. Ondan sonra kesime geçiyoruz. Ve kesmeye başladık. Şöyle anam kesiyor. Bacımla gelini kesiyor. Şurada ben kesiyorum. Şöyle eriştemizi yapıyoruz. Bugün kışlık eriştemizi. Halinde kesip fazla tespermediği için içlerine, aralarına un koyuyoruz. Şöyle incecik hamurumuzu kesiyoruz. Kışlık hamurumuzu. Tarhanamızı yaptık sabah. Şimdi sıra hamurumuza geldi. Sağ olsun, Allah razı olsun. Annemle bacım geldi bugün. Kışlıklarımızı yapıyoruz Allah izniyle. Rabbim güle güle yedirsin. Şöyle gördüğünüz gibi eriştelerimiz kışa hazırlanıyor. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi biz eriştemizi kestik bugün. Bugün çok amaratız bugün. Neler yaptık? Dün tarhanamı sermiştim, balkona dökmüştüm. Bugün de sabahleyin tarhanamızı ezdik, ovaladık, serdik. Hemen arkasından da hemen eriştemizi yoğurduk, kestik. Şöyle 30 bezelik erişte kestik arkadaşlar. 30 tane beze yaptık. 30 tane yumurtadan şöyle serdik. Sert bir hamur oluyor. Bayağı bir sert, yoğurmada zorlandığımız bir hamur oluyor. Onları açtık. Mantı hamurundan biraz daha ince. Şöyle gördüğünüz gibi mantı hamurundan biraz daha ince şöyle. Açtık, serdik boş odalara, mendillerin üzerine. Biraz tesberdi. Ondan sonra kestik. 3 bıçakla kestiğimizde hemen çok çabuk kesildi bizim hamurumuz. Şöyle misler gibi doldu. Biraz unlu üzerleri. Unlarını eleyeceğiz kuruyunca. Şöyle arkadaşlarım, misler gibi oldu canlarım. Evet değerli takipçilerim. Bugün neler yaptık? Bugün tarhana yaptık. Bugün erişte yaptık. Allah güle güle yedirsin. Kışlıklara devam ediyoruz biz. Kışlıklara son gaz devam. Turşularımız kaldı şimdi. Değerli dostlarım, eğer bana hala abone değilseniz bu videomdan sonra abone olabilirsiniz. Abonelik tamamen ücretsizdir. Yorum yapabilirsiniz. Like atabilirsiniz arkadaşlarım. Bir emoji gönderebilirsiniz. Çok sevinirim. Çok memnun olurum arkadaşlarım. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Eriştemle geldim. Bir dahaki videomda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.